Merhaba arkadaşlar. Tek gündemin spor olduğu kanal Sporz kanalına hoş geldiniz. Ben Talip Özcan ve değerli yorumcumuz
Ben Kadir Evcil.
ile dolu dolu spor gündeminde bugünkü konumuz Fenerbahçe. Evet Kadir, Fenerbahçe ile başlayalım istersen. Biliyorsun onda transferler çok hızlı.
Evet.
Transferin hızlı takımı. Neler düşünüyorsun?
Fenerbahçe şimdi Ali Koç'un bu son senesi, son senesi olması itibariyle üst düzey bir hoca getirdi. Belki hani döneme geldiğinden beri getirdiği en iyi hoca ve taraftar desteğini de alabilecek bir hoca. Transferler devam ediyor. Görüşülen oyuncular var, farklı talepler var. Gönderilecek oyuncular var. Mesela bugün Ozan Tufan'ın sözleşmesi feshedildi. Hull City'ye transfer oldu.
Evet, o da bambaşka bir transfer gündemi aslında.
Evet, Acun Ilıcalı Ali Koç'la olan yakın ilişkisini kullanarak bu transferi noktaladı. Onun dışında Fenerbahçe'de Min-jae sorusu ciddi bir sorundu. Ama Min-jae sanırım Rennes kulübüyle anlaşamadığı için kaldı bu sene. O yüzden Szalai ile Kim Min-jae ikilisi bu sene Jesus'un ana gündem maddesi olacaktır diye düşünüyorum.
Kadir, peki son dönemlerde fark ediyor musun? Hem Galatasaray'da hem de Fenerbahçe'de sadece stoperler üzerinden bir kaynak yaratma durumu var.
Evet.
Galatasaray'da gündem Marcao'nun satışından elde edilecek gelirler, transfer.
Evet, evet,
Fenerbahçe'de Minji bu konuda çok konuşuyordu ama tekrar kalmaya ikna edildi deniliyor.
evet.
Ne düşünüyorsun? Kalmaya ikna edildi mi yoksa son dakika sürprizi, biliyorsun Elif Elmas'ta geçtiğimiz dönemlerde yaşadık.
Evet, evet. Ben son dakika sürpriz olacağını düşünmüyorum. Ya stoperlerin bu kadar değerlenmesinin sebebi günümüzde geriden oyun kurma konuları çok önemli. Mesela Fenerbahçe'de Miji bunu ciddi bir şekilde sağlıyor. Szalai gene ayakları çok temiz, sol stoper, sol ayaklı bir stoper. Bu da çok önemli.
Evet, ki pek gerçekten sağlıyor mu? Mesela Minjae'den ziyade Fenerbahçe tandemine baktığımız zaman geçen sezon Minjae Serdar'la oynadığında daha çok Serdar üzerinden kanat organizasyonlarının gerçekleştiğini görüyoruz.
Evet, evet, evet,
Yani daha öncesinde de zaten Salah'ın ayağı çok daha temiz bir ayağı olduğu için onun üzerinden kullanıyor.
evet,
Minjae sence gerçekten mesela hep övdüğümüz, en iyi dediğimiz özelliklerden biri, futbolda olmazsa olmaz dediğimiz temiz ayak tabirine uyuyor mu?
evet. Ya kesici özellikleri kesinlikle çok ön planda fakat hani ligimizi baz alacak olursak bu konuda da ben iyi olduğunu düşünüyorum.
Yoksa kesici özellikleri mi daha çok ön
Mesela son maçta attığı bir pas vardı.
Lig maçında diye hatırlıyorum. Bazen aralara çok iyi paslar da atabiliyor. Tabii Serdar Aziz üzerinden bu oyun dengesi İsmail Kartal döneminde sağlandı. Ama ben yine de bu konuda başarılı olduğunu düşünüyorum ve Jesus Hoca ile birlikte daha da geliştirebileceği noktalar var bence. Yani henüz gideceği bir sezon değil yani bir sezon daha devam etmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Peki asıl konumuza tekrardan gelelim.
Evet, gelelim.
Diziliş. Sence Jorge Jesus kariyerinde 4-4-2'yi de 4-5-1'i de oynamış.
Evet.
4-5-1'in çok daha farklı, yani 4-5-1'in dediğin gibi çok farklı formasyonlarını da oynamış.
4-2-3-1'i de var, evet. Evet.
Hatta çift forveti şu an günümüzde genelde FIFA'da en çok kullandığımız ikinci forvet tanımını en net kullanan hocalardan bir tanesi.
Evet. Evet.
Sence kadro buna göre kuruluyor mu? Burada bu çizgiden hiç ödün veriyor mu Jorge Jesus? Ve Fenerbahçe'nin bu sezon biz hangi dizilişle izleyeceğiz?
Ya Fenerbahçe'yi bu sezon ben 4-2-3-1 olarak izleyebileceğimizi düşünüyorum. Bunu da şöyle düşünüyorum. Mesela 6 numara istiyor hoca. Ciddi bir şekilde 6 numara talebi var. 6 numara dediğimiz Gustavo tabiriyle kesici özellikleri ön planda olan bir oyuncu istiyor. Crespo oyunda kesici gibi fakat iki yönlü 8 numara olarak da kullanabileceğiniz bir oyuncu. Ama hocanın ciddi talebi Carvalho.
Evet.
Carvalho olmazsa da Arao'yu istiyor. Flamengo'dan öğrencisini istiyor. Bu konuda ciddi talepleri var. Fakat Fenerbahçe'nin bildiğimiz üzere elinden yabancı oyuncu sayısını azaltması ve satış yapması lazım.
Evet, bütün kulüplerde büyük bir problem.
Şu an bunun için uğraşılıyor. Ve oyuncular, bulunan oyuncular, kadroda bulunan oyuncularda şöyle bir sıkıntı var. Mesela Tisserand, Lemos, Novak gibi isimlerin yıllık ücretleri fazla. Özellikle Gustavo 3 milyon küsür para alıyor. 3 milyon euro. Bu Fenerbahçe'ye ciddi bir sıkıntı oluşturuyor. O yüzden bir bütçe arayışı da var diyebiliriz. Hocanın onun dışında ben Lincoln'u almasını çok mantıklı buluyorum. Gerçekten pas yeteneği çok üst düzey bir isim.
Çaykur Rize performansı gözlerimizin pasını silmişti.
Yani evet. O daha yani Santa Clara'ya baktığımızda Santa Clara'da resmen Grêmio'daki o ilk günlerini, gençlik günlerini hatırlattı. Zaten Avrupa'da piyasası oluşan bir oyuncu aslında. 2015 yılında Brezilya'da en yetenekli 50 genç arasındaydı. Brezilya milli takımında U17'de falan da oynadı. Bir 4-5 golü falan vardı.
Bir de Fenerbahçe'de sambacı kültürü var.
Var.
Yani bunda mesela Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, tabii Trabzon'da da yer yer ortaya çıkan birkaç sambacı var ama herhalde Türkiye'de sambacı dediğimiz zaman akla sadece Fenerbahçe geliyor.
Kesinlikle. Yani evet. Fenerbahçe geliyor. Kesinlikle. Yani bakacak olursanız Luciano, Aurelio, Alex, David, Andre Santos, Roberto Carlos, Vederson yani çıkış itibariyle Brezilyalı.
Ya şu an Beşiktaş'ta gözlerimizin pasını siliyor yaşı itibariyle ama Josef de bambaşka bir oyuncu.
Josef mesela Fenerbahçe'ye alındığında yine Pereira'nın bir bildiği varmış lafı zaten son zamanlarda çok meşhur. Pereira Hoca'nın hakikaten bir bildiği varmış Josef alırken. Josef'in o araki şanssızlığı sadece Mehmet Topal'la birlikte oynamasıydı. Mesela Crespo ile birlikte ya da İrfan Can'la birlikte oynasaydı Josef Fenerbahçe'yi başka yerlere götürecek bir oyuncu. Yani Carvalho'yu almaya gerek kalmazdı kesinlikle.
Aslında çok güzel bir pas attın. Ben de bu pastan şimdi devam ediyorum.
Evet.
Dedin ya, dedin ki Pereira.
Evet.
Pereira'ya sence istenilen şans verildi, Pereira mı kullanamadı? Yoksa iki gelişinde de buradaki uyum olmadı mı?
Ben orada şöyle düşünüyorum. Aslında bir nebze şans verildi başkan tarafından ama Pereira'nın üzerinde medya baskısını kaldıramayacak bir isim Pereira. Yani bulduğu oyuncular an itibariyle bakarsanız Crespo, Szalai, ne bileyim bunun gibi oyuncuları buldu.
Ama Türk futbolundaki sanki burada 3-5-2 ön yargısı yani 3-5-2 ön yargısına kaybettik diyebilirim ya.
Ya ön yargısına kaybetti. Bu biraz da medya baskısı oldu. Bizim ligimiz 3-5-2 ne kadar uygun. Hani Beşiktaş'ta İsmail'le aynı şeyi deniyor.
Bu tartışılabilir.
Yani orada da bir sıkıntı.
Ben bunu tartışılabilir bir konu buluyorum ama mesela çok net hatırlıyoruz.
Evet.
Elde oyuncu olmadığı için mesela Galatasaray Fatih Terim geçtiğimiz sezon PSV maçında zorunlu bir 3-5-2 formasyonuyla çıktı.
Evet. Evet. Evet.
Tamamen mecburiyet ve hani çok net PSV orta sahası ve hücum hattı tamamen darmadağın etti aslında Galatasaray hatlarını.
Evet.
Ama Pereira'nın genel oyun aklı, genel oyun devamlılığı, futbola karşı ilgisi ve bilgisi Fenerbahçe'nin 3-5-2 oynayabileceğini olan inançtı ki kendisi gittikten sonra Osayi'nin performansı ortada, Crespo'nun performansı ortada, Kim Min-jae'nin, yani Kim Min-jae sanki dörtlüden ziyade üçlünün tamamen toplayıcı ve dağıtıcı bir oyuncusu görüyorum.
Kim Min-jae. Yani buna şöyle de ekleme yapabilirim. Mesela Szalai'nin performansı Pereira gittikten sonra düşüşe geçti. Yani bunu neye bağlayabiliriz? Szalai gerçekten 3-5-2'ye çok uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Macaristan milli takımında da 3-5-2'nin solunda oynuyor ve gayet başarılı bir performans. İngiltere maçında adından tekrar söz ettirdi. Hatta Premier Lig'den takipleri olduğu ortaya çıktı mesela.
İnanılmaz bir top kazanması maç içerisinde ve efektif kullanımı.
Evet. Mesela Osayi geçen sene Pereira'nın Osayi'ye kazandırmış olduğu o sağ bek, yırtıcı sağ bek kimliğini bu sene Jesus Hoca ortalarıyla falan güçlendirebilirse Osayi muazzam bir oyuncu olur. Tutmamız zor olur.
Peki bu takım sürekli olarak 3-5-2 deniyor, 4-2-3-1 deniyor, 4-1-4-1'i yani çok fazla dememekle beraber sezon içerisinde denedi.
Evet. Evet.
Çok fazla formasyon deniyor Fenerbahçe.
Evet.
Jesus'ta yani Benfica ve Flamengo'ya baktığımız zaman bu iki takımda da genel itibariyle belli formasyonlara bağlı kalmayı seven, yani takımın belli bir disiplin, oyun disiplinini de her zaman formasyon olarak sağlayan bir hoca.
Evet. Disiplin diyebiliriz buna. Evet.
Şimdi bu kadar hareket etmiş, sürekli sistem arayış içerisinde olan Fenerbahçe ile Jesus'a, özellikle Ali Koç'a olan sabrın da çok az olduğunu düşünürsek, yani kötü bir sezon başlangıcının Etkisi nasıl olur? Jesus için korkunç ve Fenerbahçe için kötü bir senaryo görebilir miyiz sence?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Ali Koç'tan herkes geçen sene iyi bir hoca beklemişti. Fakat ikinci Pereira dönemi diye bir haber gördük. Ve Pereira geldi. Farklı formasyonlar denedi. Belki ülkemizde olmayacak formasyonlar denedi. Oyuncu kazandırma durumu ayrı tartışılabilir ama ben Jesus'la Pereira'nın aynı kalıpta hoca olduğunu düşünmüyorum. Ve bu sefer Fenerbahçe taraftarının biraz daha hocasının ve camiasının ya da başkanının arkasında duracağını düşünüyorum bu konuda. Ve Jesus Hoca'nın geliş sebeplerinde şöyle etmenler var diye düşünüyorum. Gerçekten iyi bir transfer bütçesi var. 75 milyon euroluk bir limit açıldı. Bunu elindeki oyuncuları çıkartarak Fenerbahçe'nin mesela iyi bir forvet alabileceğini, mesela Belotti'nin adı geçiyor bu konuda. Ciddi talepleri olan çok yüksek bonser yıllık ücreti çok yüksek olan bir isim.
Çok yüksek bir maliyet.
Gerçekten zor bir transfer. Bu konuda Monaco'nun da ciddi istekli olduğu haberleri geliyor. Ama Fenerbahçe'de bu Ali Koç son senesinde bu imkanları biraz zorlayacak gibi işte dışarıdan sponsorluk sağlayarak, kendi markalarını vesaire kullanarak bunları yapabilir.
Ya biraz bana şu açıdan ironik geliyor ama Benfica'da hiç şampiyonluk tadamamış biliyorsun.
Evet.
Jesus ama Pereira oraya dominant bir etki Portekiz Ligi'ne etmiş.
Evet.
Yani
Ya orada şöyle bir etki var. Biraz da Porto hegemonyasının bir etkisi olabilir. Yani şimdi Conceição Hoca var mesela. Baktığın zaman sürekli alttan oyuncu çıkıyor. Benfica'da bu son zamanda biraz zayıflamıştı. Bir Nunez'in ismini ciddi sıklıkla duyduk ama bir 4-5 senedir Benfica'da bir Felix'i çıkardılar ama o da hani bomba transfer diyebileceğimiz bir oyuncu çıktı mesela.
ya Felix kendini biraz işin doğrusu yani yanlış transfer tercihi oldu diyebiliriz.
Evet, Atletico Madrid'e herkesin oynayacağı bir takım kesinlikle değil Atletico Madrid.
Yani Atletico sistem takımlarına mesela Nunez için bunu söyleyemeyiz.
Sistem takımı.
Yani Nunez her gittiği takımda başarılı olabilecek çünkü çok kreatif özellikleri var.
Evet, çok kreatif. Ve yani bunu Haaland'a benzetebiliriz. Haaland da bir nebze öyle.
Aynen.
Fiziken gerek koşu mesafeleri olsun, işte kafa toplarındaki etkinliği olsun ciddi şekilde ve son vuruş kalitesi çok iyi mesela.
Ya, mükemmel. Ama işte Fenerbahçe'de bu sezon dediğim gibi bu sabır olmadığı için nasıl bir etki verir? Ben işin doğrusu çok merak ediyorum. Bu sezonu da özellikle bekliyorum Fenerbahçe için.
Ya bu şöyle, şimdi sezon başında çok iyi olur, çok iyi transfer yapar dediğimiz takımlar kötü başlayabiliyor. Mesela Sergen Yalçın şampiyon olduğu sene Beşiktaş kötü bir başlangıç yapmıştı. Kadroya olan güven hiç yoktu. Daha sonra Sergen Hoca belli motivasyonlarla, gerek kulübün içinden gelmesiyle, kültürünü bilmesiyle takıma seviye atlattı ve Beşiktaş güzel futbol oynayarak, herkesin takdirini kazanarak şampiyon oldu. Yani sonuçta bunu biraz daha hocalar, camianın desteği, sabrı dediğin gibi çok etkiliyor.
O zaman son biliyorsun bu programın da ana konusu olan soruyu soruyorum.
Evet, tabii,
Fenerbahçe'nin dizilişi ve muhabir kimliğinde biliyorsun ortada bitmesini beklediğin transferlerle beraber kadroyu söyle dinlemek istiyorum.
tabii. Evet, evet. Tabii.
Ben Fenerbahçe'nin ülkemize uyan bir sistem olarak 4-2-3-1'i, yani orta alanda top kazanma yüzdesi yüksek olan, oyunun çift taraflı hızlı geçiş yapabilen bir oyunculardan oluşacağını düşünüyorum. Altay zaten kadronun değişmez ismi.
Evet.
Yani camiaya uzun yıllar hizmet edebilecek bir isim. Sağ bekle ben gene evet, teklifler fazla ama ben Fenerbahçe'nin bunu kabul edeceğini çok düşünmüyorum.
Ne acaba, biliyorsun teklifler çok fazla onlarda ama.
Fenerbahçe'de genel bir kanı vardır. Kalecileri genelde hep böyle camiaya bağlıdır. Hani bir Rüştü transfer olmuştu. O da Barcelona'ya gitmişti. Reddedilemeyecek bir teklifti o zamanlar.
Tabii.
Onun dışında Altay'ı bekliyorum kalede. Osayi'yi sağ bek olarak bekliyorum. Defans tandeminde Salah'ı ve Minjae'yi bekliyorum ben. Hani ben orada Serdar Aziz'i kullanacağını, Jesus Hoca'nın çok düşünmüyorum.
Kadroyu almaması da bence sakatlık.
Ama Serdar Aziz de gerçekten şu an en iyi yerli stoper diyebileceğimiz iki isimden birisi. Diğeri de zaten Galatasaray'ın aldığı Abdülkerim Bardakçı. Onun dışında sol bekte Ferdi'yi bekliyorum. Ferdi'ye alternatif olarak Novak'a satma düşüncesi var. Novak 1 milyon euronun üzerinde bir teklif gelirse Fenerbahçe oyuncuyla yollarını ayıracak. Çünkü ciddi bir yıllık ücreti var diye biliyorum. Trabzon'da yaptığı patlama sonrası.
Uygun bir anlaşmayla benim de hani gördüğüm kadarıyla bizim de biliyorsunuz biraz Fenerbahçe senin kadar olmasa da Fenerbahçe ile ilgili aldığımız bilgilerde özellikle yakın zaman içerisinde Novak'la karşılıklı anlaşarak da sözleşmenin feshedilebileceği konuşuluyor ama
Evet. Ya öyle bir yol da denenebilir. Eğer oyuncuyla anlaşılabiliyorsa o da yapılabilir. Onun yerine alternatif bir isim bakıldığını biliyorum. Onun dışında ben
kimin biraz bize bir yok, isim söyle ya.
yani şu an net öne çıkan bir isim yok.
Kadir Bey.
Eren Elmalı'ya bir ilgisi vardı Fenerbahçe'nin. Bu konuda bonservis üzerinde anlaşamadılar ve oyuncu Trabzonspor'un yolunu tuttu.
Trabzonspor'a gitti.
Trabzonspor da sol bek bölgesini ciddi güçlendirmiş oldu. Denswil'e bir alternatif olarak zaten Denswil de başarılı bir oyuncu. Ona ayrı değiniriz zaten.
Aynen.
Onun dışında sol bek bölgesini Ferdi ve Novak olarak şu an sayabiliriz. Ortada Crespo kesinlikle zaten vazgeçilmez bir isim. Ben İrfan'ı Jesus Hoca'nın İsmail Kartal gibi kanatta değil de ben 8 numara pozisyonunda, yani Okan Buruk'un Başakşehir'de kullandığı pozisyonda kullanacağını düşünüyorum.
O zaman ama birli dediğimiz alan kullanmayacak mı? Yani ön libero dediğimiz sert altı kavram.
4-2-3-1 diye ben sayıyorum.
Evet.
İkilinin birisi çok kesici, Crespo çok kesici, İrfan çift taraflı gibi düşünebilirsiniz.
Yani aslında hani Crespo tabii kesici özelliği var ama o da kreatif yetenekleri orta 8'e uygun.
Kreatif yetenekleri var ama Crespo'nun önde top kapma yüzdeleri Gustavo'ya göre çok daha fazla. Yani sezisi çok fazla. Top giderken pat aynı Kim Min-jae gibi hemen kesip alabiliyor.
Tabii tabii zaten Gustavo'nun hiçbir şekilde gündemde olmadığını kadroya alınmamasıyla da zaten
Yani kadroya alınmaması sakatlık sebebi de olabilir ama ben hocanın Gustavo'yu zaten 33 yaşına gelmiş bir oyuncudan bahsediyoruz.
hazırlık maçlarında da çok az şans verdi.
Hazırlık maçlarında çok vasat, takımın oyununu çok yavaşlatıyor.
Bu konuda Lincoln'un alınmasıyla, Crespo orta sahasıyla Fenerbahçe hızlı bir oyunu tercih edecektir tahminime göre. Ben Crespo ile İrfan Can'ı orada kullanabileceğini ya da Mert Hakan'ın İrfan'a alternatif olabileceğini düşünüyorum. O da son zamanlarda iyi performans gösterdi. Onun dışında Lincoln'u önlerinde bekliyorum. Lincoln Henrique iyi bir oyuncu. Sol ayağı çok iyi. Sağ önde ben Emre Mor'u bekliyorum. Emre Mor gerçekten ilk 11 olarak bekliyorum.
İlk 11 olarak da.
Hocanın sistemine uyacağını da düşünüyorum. Mesela Floren Servi vardı Benfica'da. Emre Mor'un stilini ben ona benzetiyorum.
Evet.
Gerçekten delici bir kanat oyuncusu. Mesela Karagümrük Fenerbahçe maçında son oynanan maçta ligin en iyi sol beki diyebileceğimiz Ferdi Kadıoğlu'na 3-4 kere driplingle çalım atmışlığını gördüm mesela.
7 olumlu dribling yapmıştı o maç.
7 olumlu driplingi var o maçta ve o maçta cidden belki de Fenerbahçe'nin hani onu baz aldığı asıl maç o da olabilir yani. Ben öyle düşünüyorum.
Yani
Emre Mor'u kesin bekliyorum. Ve Bruma konusu var biliyorsun. Fenerbahçe Bruma'yı da aldı. Bruma tamamen şöyle diyebilirim. Avrupa'da piyasası olan bir isim. U20'de biliyorsun düzenlenen şampiyonada ciddi etkisi olmuştu. 13 milyon euroya Galatasaray'ın yolunu tutmuştu. Oyuncu beklediği performansı bir nebze Galatasaray'da göstermiş olsa da gittiği takımlarda pek Leipzig'te tutunamadı Bundesliga'da.
tutunamadı.
Daha sonra oradan Olympiakos'a kiralandı. Orada da Jesus onun için büyük bir fırsat.
Jesus onun için büyük bir fırsat olabilir aslında. Çünkü
Aynı dili konuşmaları çok önemli bir kavram burada bence. Bu da etkili olabilir.
ve Jesus'un sıkı, biraz önce de konuştuğumuz gibi oyun disiplini, yani Bruma'nın en büyük eksikliği oyun disiplini. Oyun içinde kayboluyor.
Evet. Evet.
Mesela Galatasaray'da en verimli oyununu oynadığı zaman hiç tartışmasız Fatih Terim'in inanılmaz disiplini, oyun disiplini olduğu zaman da Bruma'nın çok kreatif özelliklerini biz gördük.
Evet. Disiplini. Evet. Evet. Evet.
Ne zaman ki Bruma serbest bırakıldığında evet özel yetenekleri olan çok özel işler yapan bir oyuncu.
Evet.
Ancak devamlılık problemi yaşıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani Jesus onun için de büyük bir şans olabilir. O zaman
Yani henüz yaşı 27 yaşında Bruma. Hani çok yaşlı diyebileceğimiz bir yaşta değil. Belki kendisini Fenerbahçe'de gösterip ciddi yıllık ücret alabileceği bir takıma gidip son kontratını da yapabilir. Zaten PSV'ye dönecek oyuncu kiralık, satılık.
Türkiye'den son kontrat biliyorsun Arap diyarı.
Evet, evet. Zorunlu satın alma opsiyonu var diye biliyorum Fenerbahçe adına.
O da yüksek bir rakam ama yani.
O da yüksek bir rakam. Evet, 7-7,5 milyon euro şu an baktığınızda kurla beraber çok ciddi bir rakam.
7-7,5 milyon euro var.
Yani Fenerbahçe bu bütçeyi belki orta sahaya kullansa ileride 25-30 milyonlara çıkabilecek bir kaynak bile yaratabilirdi kendimize.
Özellikle kesinlikle bir de şöyle bir durum var. Hani bu Fenerbahçe'de şu an her şey güzelleme olarak şampiyon olacak senaryosuna göre konuşuyoruz.
Evet, Cumhuriyet'in 100. yılında şampiyon olma hedefi var.
Böyle bir etkiyle ama diyelim şampiyon olamadı, bu ücretleri nasıl ödeyecek? Zorunlu opsiyon da var yani.
Ya işte her şey bir risk alınarak yapılıyor. İlla Ali Koç ve yönetimi bunu düşünmüştür diye düşünüyorum. Bruma yine dediğim gibi sol önde Bruma'yı bekliyorum. İleride ben Berisha'yı bekliyorum.
Muazzam bir performans ortaya koyuyor hazırlık maçlarında.
Berisha aslında kötü bir oyuncu değil. Fenerbahçe'ye gelmeden önce Salzburg'daki son sezonunda 20 gol 15 asistlere çıkmış. Almanya, Kosova vatandaşı ama aynı zamanda Alman milli takımında oynuyor.
Evet.
Yani U21 takımlarında vesaire oynadı. Disiplini olan bir oyuncu. Zaten hani Salzburg'u biliyorsun zaten.
Tabii
Gerçekten çok güzel eğitimleri var, disiplinleri var. Son zamanda işte Adeyemi'yi en son Dortmund'a sattılar. Ciddi rakamlar. Ondan önce Haaland'ı sattılar. Yani ciddi pazarı olan bir kulüp. Berisha'ya ben Fenerbahçe'ye gelmesine şaşırmıştım mesela.
Ralf
Çünkü yaşı genç bir oyuncu. Mesela frikikleri çok iyi.
tabii.
Frikiklerde mesela baktığında direğe takılıyor. Ama son maçta hani El Şemal maçında güzel bir frikik golü de attı. Kendine bir güveni geldiğini hissediyorum. Ve özel sebepleri vardı. Onun özel sebeplerinden dolayı kafası dağınık bir futbolcuydu. Şu an kendini tamamen Fenerbahçe'ye, futbola ve Jesus'un da desteğiyle futbola vermiş durumda.
İşte buradaki en önemli etken ben her zaman için söylüyorum. Fenerbahçe foto finişlerde evet yer yer travmatik sonuçlar yaşadı ama bu travmatik sonuçların sebebini tamamen sezon başındaki düzensiz puan kayıplarından yaşadı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani burada Fenerbahçe'nin ben o yüzden sezon başına nasıl ilk 6 haftayı çok merak ediyorum Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe'nin geçen sene en büyük sorunu hocayı gönderdikten sonra o boşlukta Zeki Murat Göle antrenörle devam etmesi çok yanlıştı. Anlık İsmail Kartal zaten her zaman göreve hazır olduğunu belirtmişti. İsmail Kartal'ı belki birkaç haftada önce getirse şu an şampiyon Fenerbahçe konumunu bile konuşabilirdik. Yani ciddi yarışın içine girmeye çalıştı zaten. İkinci sırada ligi bitirebildi. İsmail Kartal'ın gerçekten mucizevi bir dokunuşu oldu bu konuda takıma.
Tabii hatta ben senin dediğin bir tık daha ileri götüreyim. 3 hafta öncesi demek oturan bir takımda yani Fenerbahçe'nin Avrupa'da elendiği maçı hatırlıyoruz yani.
Evet. Hatırlıyorum. Yani Avrupa'da elendiği maç öyle.
Kayseri maçı.
Keza Kayseri maçı yani top oynamadan 120 dakikayı bitiriyorlardı.
Hadi Kayseri
Ramazan Civelek çıktı frikikten bir tane gol attı. Kupadan da elendiler.
ya mesela orada hadi futbol şanssızlığı diyelim ama hala Fenerbahçe'nin oyunu oturmamıştı yine Kayseri maçında.
Evet, evet.
Ya o 3 haftalık önceye gittiğimiz zaman 3 hafta önce gelmesi demek bunlar da belki hani kupa finali belki kupa şampiyonluğuyla bitirip sezonu en azından uzun bir aradan sonra kupayla bitirmiş olacaktı Ali Koç.
Evet. Evet.
Yani bunlar biraz olumsuz etkenler. O yüzden ben Fenerbahçe sezon başını çok merak ediyorum.
Kesinlikle. Yani sezon başlar dediğim gibi her türlü sürprize açık oluyor. Beklemediğimiz takımlar çok iyi performans sergiliyorlar. Mesela Hatayspor lige çok iyi başlamıştı.
Evet.
Adanaspor, Demirspor çok kötü başlamıştı. Sonunda Montella hocayla ve Balotelli'nin, Yunus'un üstün performanslarıyla ligi gene bir nebze iyi yerde bitirdiler.
Düşecek mi dedik?
Bence beklentilerin üstünde bitirdiler ilk senelere göre.
Tabii. Kesinlikle yani düşme hattından bambaşka bir yere.
Evet.
O zaman çok güzel bir program oldu.
Fener? Evet.
Kapanışı da hızlı bir şekilde senin dizilişinle sonlandıralım.
Tabii.
4-2-3-1 diye tekrar ediyorum. Kalede Altay, sağ bek Osayi Samuel'i bekliyorum. Ortada Salah ile Minji ikilisini bekliyorum. Sol bekte Ferdi. Önlerinde Crespo, İrfan Can ya da Mert Hakan Yandaş. Önlerinde Lincoln 10 numara pozisyonunda. Sağ önde Emre Mor'u bekliyorum. Sol önde Bruma'yı bekliyorum. İleride de Berisha'yı ya da olursa olası bir transferi bekliyorum.
Son soru, bu takım kaçıncı olur?
Bu takım tabii ki birinciliği hedefler. Birinci olur diye düşünüyorum bu sene. Çok iddialı çünkü.
Uyum sağlarsa bence de hani kaçıncı olur bilemiyorum.
Uyum sağlarsa o bir senelik hocanın sözleşmesi 3-5 seneye de yayılabilir.
Yani hem baştan umut vermek istemiyorum ama Fenerbahçe'yi şu an için hazırlık maçlarında da izlediğim kadarıyla iyi hazırlanıyor şekilde görüyorum ama bitirmeden şunu söylemeden de edemeyeceğim. Her zaman Fenerbahçe kadro olarak enkaz alıyordu. Ancak bu sefer İsmail Kartal iyi hazırlanmış, iyi motive etmiş bir kadro Jorge Jesus'a bıraktı.
İnanan bir takım bıraktı.
Umarım bu sene özlenen Fenerbahçe, iyi futbol oynayan Fenerbahçe, dominant Fenerbahçe'yi şampiyon olur olmaz onu bilemeyiz ama izlemek isteriz.
Kesinlikle. Ya biz seyirci olarak iyi futbol izlemek isteriz. İyi oyuncuları ligimizde görmek isteriz. İyi hocaları görmek isteriz. Yani ülkemiz için bu çok önemli.
Aynen. Teşekkürler. Çok güzel programdı.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet Sporz Net izleyicileri, çok güzel programı geride bıraktığımızı düşünüyoruz. Umarım takdirlerinizi kazanmışızdır. Bir nebze olsun sizleri futbol görüşlerimizle etkileyebilmişizdir. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmanızı bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.